Evet, şu anda İstanbul Adliye Sarayı'ndayız. Yani Çağlayan'dayız. Efendim, Çağlayan'da önce basın bürosuna, ardından da mahkemeye intikal ettik olayı. Cem Uzan'la ilgili suç duyurusunda bulundu. Sayın Cumhurbaşkanı'na sapık, sapkın, seni Kaddafi gibi yerlerde süründüreceğim diye bu tür kelamlarınla ilgili <clears throat> kırmızı bültenle aranan birinin yapmış olduğu bu sinkaflı sözler, makama sinkaflı sözler ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki halkı aleni olarak devlete karşı kışkırtmaktan kendisiyle ilgili dava açtık. Dava sürecini buradan takip edeceksiniz medyadan da. Konuyu intikal ettirdik gerekli mercilere. Hepinizi seviyorum. Bu tür böyle provokasyonlara asla aldanmayın. Bu adamlara da itibar etmeyin efendim, etmeyin. Bunlar kendi kişisel